Oyuncu sonuna hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte bir günümü göreceksiniz. Daha yeni uyandım. Saat sabahın dokuzu. Evet. Saat daha sabahın dokuzu. Bugün buluşma yapacağız arkadaşlarımla. Ondan sonra işte eve geçeceğim falan. Oyun oynayacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Ah, çok güzel oldu. Açıldım. Oh be. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi saat on oldu. Ben ne oynayacağım? Şimdi geliyor. Geliyor. Hadi. <laughs> Gelmedi. Evet. Ben bugün C S G O oynayacağım. Bugün C S G O oynayacağım. Sonra İlker'i arayıp Fall Guys falan geçeriz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Hemen kaç kill alacağımı yorumlara aşağıya hemen yazın. Bakalım kim doğru tahmin edebilecek. Ya bir şey diyeceğim de yedi dört başlamaz be oyun bende ya. yedi dört başladı, son eldi ya. Şimdi tekrar gireceğim. Bakalım. Ne almışız? Üçlü. Hadi bakalım. Tekrar giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı ediyoruz. Evet arkadaşlar, kahvaltım bitti. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi İlker'i arayacağım. Ona konuşup Fall Guys oynayacağız. Hemen arayalım bakalım. Çalıyor. Alo. Ne yapıyorsun kanka? Vallahi iyi, bildiğin gibi. Girelim mi oyuna?
Girelim, hangi oyuna giriyoruz?
Fall Guys.
Alright, hemen açayım bir saniye.
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi şu anda konuşuyoruz İlker'le. Hemen alta alıp Fall Guys'a basalım. Seni duymuyorlar ki kanka, kulaklık takılı. Ne oldu? Şu C S'yi kapatalım bakalım. Kasmaz da işte C S şey oldu ya. sekiz bir bitti maç. Ha?
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi hop Fall Guys. Evet, İlker'le beraber şimdi oynayacağız. Fall Guys videosu istiyorsanız tabii ki de bu videoya ne yapacaksınız? Hemen bakın, abone olup like atmayı unutmayın yazıyor İlker alt taraftan. Start dedik ve oyunumuz başlasın. Evet. Göremiyorsunuz İlker'i. İlker ve Fall Guys. Arkadaşlar görüşürüz. Oynadıktan sonra bye. Evet arkadaşlar, şimdi düşmeye başladık. Direkt elli dokuz kişi oldu. Oha, ilk defa. İlk defa direkt elli dokuz kişi oldu Fall Guys'ta. O bir kişi kimse onu bekliyoruz şu anda. Lanet olası kişi. Hadi gel. Gel. Hadi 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 hadi. Bekliyoruz bakalım. elli dokuz, elli dokuz. <laughs> Hadi altmış olsana ya. Hala bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Ah, sonunda be. Hit Parade geldi. Zor harita. Arkadaşlar görüşürüz. Hadi bay. Ben oynamaya devam. Evet arkadaşlar, ilk defa finale kaldım. İkinci defa pardon. Oy, başlıyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki hop, Muhammed Seyitoğlu kaç kill? dokuz kill. Evet, dokuz kill üç asist. De. Hadi. Hadi hadi. Hey. Hayır, kamerayı alamaz. Hadi bakalım bununla oynayalım şimdi. Hadi. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumu oynadım. Saat oldu bir buçuk. Bir saat sonra evden çıkmam gerekiyor. Buluşmaya gideceğiz dediğim gibi sabah. Şimdi banyoya gireceğim. Ondan sonra görüşürüz. Hadi bay. Evet arkadaşlar, şimdi dişimi fırçalayıp çıkacağım. Hop. Oldu. Tamam. Şunu şuraya bırakayım ve kamera netlesin. Sesten dolayı özür dilerim. Başlayalım. Ve biter. <laughs> Evet, şimdi bilekliği de bağlayıp geliyorum. Evet, saat iki çeyrek geçiyor. Çıkmam gerekecek. Görüşürüz. Ah sen. Bay bay. Evet, şimdi buluşmaya gidiyorum. Ayakkabıyı giyeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyorum. Gideceğim buluşmaya. Orada görüşürüz. Bir yarım saatlik falan yol gideceğim. Görüşürüz. Geliyorlar işte. Gelmekte olan. <laughs>
Defne gelmiyormuş.
Yapacak bir şey yok. Öyle değil mi?
Abi.
Şu an öyle bir tutuş açsın. Ah kolum. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> aldık yemekleri. Başka bir A V M'ye gidiyoruz. Hep beraber. Gideceğiz, orada bowling falan oynayacağız. Şimdi hamburgerimizi aldık.
Like atın arkadaşlar.
Like atın diyor. Gidiyoruz. Hadi bay. Evet İlker. Şimdi geldik. İlker bakın elinde.
Evet arkadaşlar, yemeğe başladık. Like atmayı unutmayın.
Abone olun arkadaşlar.
O da yemeye başladı.
<laughs>
Ben daha başlamadım.
Mira zaten bizden öncelikli davrandı.
Ben daha başlamadım.
Acıktık.
Bakın onlar başladı.
Acıktık arkadaşlar.
Tamam da yani insanların canını çektirme.
Kanka şu kamerayı kapat da yiyelim yemeğimizi.
<laughs>
Kanka
İnsanların canını
Çekme emmoğlu.
kes de yiyelim yemeğimizi.
çekme emmi ol.
Kanka kapat şunu da yiyelim yemeğimizi be. Buyurun Mina.
Bok gibi atacak.
Hadi hadi.
Hadi sallama. Oo ortada kan yaktı beni yaktı. Mina benim topu çek de.
Hadi bir tane daha var hadi.
Benim topu çek de. Çek benimkini çek içeri. Kanka şuraya baksana.
İkincide hiç olmuyor.
Kanka şuraya baksana, ne var lan burada?
Devam ki.
Bırak bana. Geç kanka.
Benimki hangi renkti?
Şey mor aynı o. Baksana şuraya. Ne var orada? Nasıl dedik oğlum onu? Hayır evet.
Muhammed Bey.
Efendim. Yeniliyoruz.
Kayıtta mısın ya?
Evet.
Kayıtta kayıtta devam ki.
İlker Bey atamadınız. Dur büyüteyim göstereyim. Muhammed Bey.
Ben ben.
Al. Ablanızı izleyin gençler diyeceğim.
Ha bu şunu nasıl yapıyor anlamadım. Demeyi nasıl yapıyor?
Ablanızı izleyin gençler diyeceğim ama hiçbir şey yapamayacak şimdi.
Yalancı.
İyiydi.
Aa son üç tane kaldı.
Hadi.
Topumu bekliyorum.
Ne üç tanesi İlker, görmüyor musun?
Oraya bakalım. Burada, burada. Aynen. Bir, dört tane kaldı. Dört tane kaldı hadi.
Hayır, kaç tane gittiği kalıyor.
Bir, iki, üç, dört tane kaldı.
Heyecanlandım.
Hadi.
Hadi şampiyon.
Atamayacağım.
<laughs> Düşüyordu. Hadi beklesene be.
Kanka.
Bir dakika beni çekmelisin şimdi.
Şampiyon düşüyordu.
Ablanız profesyonel. Profesyonel.
Ama düşüyordu az önce.
Hadi tut hadi.
Ver kanka. Çıkma. Hadi kanka.
Muhammed sen bunu kesecek misin sen bunu?
Kanka seninki mordu oğlum, mordu seninki.
Direkt böyle mi atacağım?
Mami, oğlum senin top burada.
Değişiyor. Ben bir izleyeyim bunları, ona göre atacağım ama.
Tamam izleriz.
Duyuyorlar seni. Vallahi yapacak bir şey yok.
Yeah.
İşte bu. Mina.
Şampiyon Muhammed Bey.
Sana öğrettiğim gibi.
Muhammed Bey. Bakar mısın böyle?
Geldi benim topum.
Aa be.
Sağa döndü be. Son anda döndü. İlker'cim.
Selamünaleyküm aleyküm selam. Kral geri döndü.
Yok ki.
Kral geri döndü. <laughs> Kral geri dönmüş. Kral geri dönmüş. <laughs> Kral geri dönmüş ya, şuna bakın.
Ama yine vurdum. Buyurun şampiyon.
Beğenmedim. Beğenmedim.
Hadi bakalım.
Ne bak ne ne bekliyorsun?
Şampiyonun topunu bekliyoruz.
Evet, kavga çıktı.
Hadi bakalım.
Buyur şampiyon.
Çıktım oradan yani.
Nereye çıkayım?
Koşacağım ya.
Dışarıdayım ne de olsa, Allah Allah.
Kanka koşacak mısın? Şuraya geç şuraya.
Tamam bırak bırak. Çok ağır bu top ya.
Ha oraya geç aynen.
Hadi.
Daha iyi.
E daha yok.
Koşacakmış bak. Atamazsa çok kötü linç yersin, haberin olsun.
Düşme şampiyon.
Bana bak bana.
Bir tane kaldı ama. Attım hepsini. <laughs> Al.
Yani çoğunu attım da Muhammed Bey.
Ben atmadım mı az önce? <laughs>
Tamam düzelttim düzelttim.
Yalnız çekmedik bile attığın üstüne lenste sorun vardı.
Bravo.
Lensli sorun oldu kanka.
Yalnız sende. Yok başka yok. Direkt İlker, İlker sende.
Bırak bırak bırak. Ben değil mi? Al.
Nasıl boş attın?
Gençler kamera Mina ablamızda.
Çarpı dedi. Bir dakika bir dakika. Çarpı dedi.
O
Tek full ben attım, hadi bakayım.
lens çok büyük. Lens çok büyütmüş.
Çok fazla oynamazsam bir şey olmuyor. Ama çok fazla oynayınca gidiyor.
Tamam.
Aşağı tut biraz.
Merhaba. Dur aşağı tutmamız lazım.
Gençler şampiyon burada değil, burada.
Merhaba gençler.
Hadi hadi devam ki hadi.
Topu bekliyoruz aga.
Hadi devam ki.
Top geldi, ben sesini duydum.
Nereden bu dedi?
Kır kanka kır orayı. Onun da parasını ver.
Dur dur İlker dur İlker dur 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 dur. Dur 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 dur.
Tam gidiyordum bak, beni düşürdün.
Tamam şimdi at şimdi at şimdi at.
Böyle oldu az önce ya.
Dur dur şunu ablanızı izleyin ablanızı.
Ver. Hadi bakalım izliyoruz ne olacak.
Şampiyon önünde kanka, şuraya çeksene, şuraya çeksene. Çek çek şampiyonu gör.
Hadi hadi devam ki devam.
Buyur Milan.
Çok yapamadım ya.
Boş. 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 Boş.
Ablamla düzgün konuş.
He, iki bin yedili ablamla mı?
Geldi. Yine.
<laughs>
Arkadaşlar yanlış söyledi, ben iki bin altılıyım.
Kesin. iki bin altılı.
iki bin.
Full.
Oba.
Bir döndür döndür döndür. Muhammed telefonu verir misin?
Ahmet. Çantasında. Aa bendeydi, dur bendeydi.
Ondaymış.
Vereceğim bekle.
İşte bu be.
Şampiyon burada gençler.
Mina arkaya bak arkaya. Alayım.
Ne oluyor? Kanka göster şunu.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Kanka bakayım.
Bak bir dakika bir dakika. Gel. Arkadaşlar bak buradan büyük ihtimalle bir telif yiyeceğim. Bak şu an size de söylüyorum. Buradan telif yiyeceğim. O yüzden bak bu videonun parası bana gelmeyecek.
Ben de gelmiyor. Ben de sana çekmeyelim diye.
Bak bu video sadece eğlence amaçlı.
Hayır hayır, telif gelmez neden?
Bak.
Çünkü hiçbir, hiçbir yerin ismi belli olmuyor.
Hayır, şarkıdan telif.
Şarkı şarkı. Şarkı telifli bu.
Şarkıyı şey...
Telifli.
Arkadaşlar şey e, şarkıdan bize ne <laughs> yani? Onlar çalıyor.
Telif sana değil Muhammed'e ne? Telif ver, çocuk telif yiyecek.
Yani bence şuradan atlayayım direkt.
Hadi kanka süre gidiyor süre.
Hadi devam ki. Ne süresi oğlum?
Şu kiloyu göster kanka.
Süre mire yok hadi.
Şu kiloyu göster. Nereden kilo? Aa göster şunu.
on bir, ben on iki ile atıyorum hadi. Boş yapma hadi. Boş. Şu kiloyu göster, kiloyu. Kiloyu göster, kiloyu. Boş. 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 Sende.
Saate bakmış ben.
Kaç?
Şey kırk dakika olmuş yalnız. Hayır be. Biz kaçta geldik buraya?
Buyurun şampiyon buyurun buyurun.
Dört.
Dörtte yemekten kalktık.
Biter zaten birazdan. Baksana üç el kaldı. Hadi bakalım. Son atış bu turdaki.
Güzel çıkıyor muyum? Bak yamuk falan çekme, bulanık çekme.
Yamuk bulanık, herkes yamuk bulanık çıktık şu ana kadar çekimlerde.
Tamam beni çekme. Ben o kadar mı vurmuşum? Üç tane mi vurmuş? Hayır.
Hayır, doluydu orası. Video kaydı var ya. Doluydu orası, doluydu.
Şanslısın be şanslı.
Neyse dört tane vurmuşum.
Doluydu orası. Altı tane vardı orada.
Tamam ne olacak biliyor musun? Şimdi atacağım. Atamazsam eğer o olmayanların yerine sayacaklar.
Bir dakika bir dakika dur bir dur bir.
Ne?
Şurada, şurada öyle mi? Bak burada dolu. Burada dolu.
Burada dolu. Kanka sen net telif yedin şu anda.
Bakalım kimin
Ya orada doluydu ama.
Beş tane. Ben çekebilir miyim?
Ben çekiyorum ben dur.
Atıyorum.
At kanka kayıttayız. Aya, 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 ay.
Hayır ya. Sonunda da düşmez ya.
Kanka bir şey söylemek ister misin?
Hiçbir şey.
Oba hızlı davrandı ama yine düşürdü.
Gördün mü?
Boş. Oha vurdu. Kır kır. Mina. Sende.
Al Muhammed'den al.
Ne?
Muhammed'e sen ver. Ben, ben verince lanet oluyorum. Sıkıntı oluyorum, sen ver.
Belki senden şans bulaşır falan.
Dur ben çekeyim. Ben sonra sana geç çekil direkt.
Dur dur.
Çok güzel şans.
Senin suçun bu Muhammed.
Ben ne alaka Muhammed? Buyur Muhammed.
Ben şey diyeceğim, sen hiç bunları editlemeyecek misin videoları?
Neden? Direkt kopyala yapıştır.
Sen YouTuber'sın.
Mina kayıttayız şu anda.
Durum ama o kadar değil. Ama
Çocuk ünlü değil, ünlü.
yüz sekiz abonesi var, ne ünlüsü be?
yüz on sekiz.
bak burada ne yazıyor? Bak burada ne yazıyor? Elini sokma yazıyor. Sen buradan topu alıyorsun.
Evet Mina Hanım buyurun.
Ne yapayım ben senin videoları?
Parayı ver elin, elin şeyinin burası.
Arkadaşlar, Muhammed'in bir gider misin? <laughs> Muhammed'in videoları çok kötü değil mi?
Benim kanalımda bir şey diyeceğim.
O yüzden editlemesi gerekiyor. O yüzden
Dur dur bir dakika bir dakika. Benim kanalımda ben niye linç yiyorum ya? <laughs> Allah Allah.
eğer Muhammed'in videoları editlemesini, kesmesini, işte bir şeyler yapmasını istiyorsanız artık yorumlara yazın ki anlasın bunu. Çünkü kendisi bir şey olduğu için anlamıyor.
Mina bak senin inadına bu videoyu editleyeceğim ve senin şu anda konuştuğun yeri sansürleyeceğim.
<laughs> Geç kanka.
Çekil kanka.
Muhammed hızlı dağılın arkadaşlar. Ve ara.
Hadi be.
Üç tane.
Böyle nasıl gidebilir ya?
Bu yüzden buraya. Al sırtımdan. Elim serttir Muhammed.
<laughs> Bu daha sert Mina, bu daha sert. Hadi kanka.
Dur bir dakika, şu maskeyi bir tutsun şuradan.
Acaba şuraya çıksak ne olur?
Sıkıntı. Çık Mina, çık şuradan ya.
Mina çekilsene ya, ben oradan koşacağım.
Çekilsene şuradan, ben de kayıt geçeceğim oraya, çık.
Ben oradan koşacağım.
<laughs> Komiksin ha.
Olmadı.
Olmadı.
Oldu.
Oldu. Oba.
Oldu.
Ben de mi? Ben de mi alamayız?
Bu üzdü. Üzdü bu. Muhammed'in böyle yapması üzdü.
Üstün.
Muhammed bunu çantana koyuyorum.
Üstün.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam. Aleykümselam kanka. <laughs>
Sana iyi bir haber vereyim mi? Konuşmalarımızdan bu arkadaki müzik duyulmuyor.
Duyuluyor. Konuşmalarımızdan daha çok sesi var bu bizim. Oğlum iki tane de boş atılmaz ama ya.
Kaç, kaçtır ikisini boş atıyor?
Hadi Mina. Sendeyiz.
Oha üç, dört, beş, altı tura ikisini de boş yapmışsın.
Ben hiç boş yapmadım.
Hadi hadi. Koş. Boş. Kocaman bir boş. Evet Mina, ne düşünüyorsunuz?
Allahu Ekber.
Ne düşünüyorsun?
Ha ha ha.
Ne düşünüyorsun?
Hadi hadi hadi.
Topumun gelmesini bekliyorum.
Öf, al burada da var.
Bak bu top dışında başka top kullanmıyor arkadaşlar Mina.
Çünkü bu top şanslı bence. Bakın ilkini atamasam da ikinci.
Neden şans? Al şunu kullan bak, atabileceğim mi?
Düz tutarsan daha güzel olur video, düz.
Atamayacağım mı? Sıkıntı yok kanka.
Senin yüzünden video da güzel çıkmıyor.
Hadi hadi.
Hadi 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 hadi. Allahu Ekber, bir tane daha.
Hadi seni bekliyoruz, at hadi.
Atmıyorum.
Atma, senin sürenden gider.
Aynen hadi. Ve boşluk. Kocaman bir boşluk. Mina. Ne yapıyorsun?
Son muydu bu?
Ne oldu?
Sonmuş bu. Son olsaydı daha güzel atardı.
Şey diyeceğim. Yetişme şans şansın var biliyorsunuz değil mi?
Kanka kız yetmiş üçten yetmiş elli bir.
Muhammed! Hepsini vursam bile yetişme şansın yok.
Çünkü sen yetmiş bir, Muhammed elli bir.
Şu an birinciyim. Muhammed ikinci, İlker üçüncü. Kazanan benim her zamanki gibi, her zaman gibi.
Özür dilerim, az önce bir daha söyler misin dediklerini?
Bak ne, ne söyledim?
Boş ver.
Birinci benim.
İşte bu.
Birinci sensin ama Muhammed'in attıklarına bak, hepsi gitti.
yetmiş üç altmış.
altmış, bak altmış oldu bak.
on üç fark, on üç fark var aramızda.
Tamam, bir tane fullüm var. Hatta iki tane fullüm var. İki tane fullüm var bak.
Buna bak buna. Göster bunu aga.
İki tane full var bak. on iki aynısını ben de atıyorum.
Gençler buradan sonra okula gidiyoruz.
İlk defa atınca ben.
Ben bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet.
Buradan sonra okula gidiyoruz. Sonra kitaplarımızı alacağız ve işsiz gibi tekrardan döneceğiz eve.
Bakar mısın buraya Mami?
Saatimiz şu an beşe geliyor. Değil mi? Biz altı gibi evde oluruz diye düşünmüştük.
Mamicim bakar mısın buraya?
altı gibi, ben yedi gibi evde olacağım.
Biz altı gibi evde oluruz diye düşünmüştük. Çünkü beşte çıkıp altıda orada olacağım.
Her sıradan gidiyor, bakar mısın? Şu an şampiyonun topu elimde.
Boş ama. Bak ne dedi?
O sadece bende şanslı çalışıyor bir kere.
<laughs>
Saçımla oynama.
Evet bitti.
Finish the game.
Hadi bakalım.
Game over. Hadi gidiyoruz.
Kazanan benim. Ha.
Bitti mi? Bir dakika.
Görmüyor musun oğlum, kimse de yok, sıra gitti.
Bitti.
Bir şey diyeceğim, onları koymadı ama fark ettin mi? Full yaptıklarımı koymadı, ben size dedim.
Hadi kanka kapat da gidelim. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi gidiyoruz.
Şey yolda açarız, yolda açarız.
Yolda ben çekeceğim. Yolda ben çekeceğim ben de.
Peki sen çek.
Şimdi okula doğru. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Şirinevler'e geldim. Eve gideceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, işte bugünüm de böyleydi. Size şimdi bugünün bir özetini çıkaracağım. Sabah dokuzda kalktım. Ondan sonra saat on buçuğa kadar oyun oynadım. Evet, on buçuğa kadar oyun oynadım. Ondan sonra kahvaltımı yaptım. Kahvaltıdan sonra tekrar oyuna geçtim ve saat bir buçuğa kadar oyun oynadım. Evet, saat bir buçuğa kadar oyun oynadım. Ondan sonra banyoya girdim, duş aldım. Ve üstümü giyinip çıktım. Evet, buluşmaya gittim. Ondan sonra üç kişi buluştuk işte. Mina, ben, İlker. Orada gittik Ömür A V M'ye. Oradan hamburger aldık kendimize. Ondan sonra <laughs> kolum yoruldu. Hamburgeri aldık. Bu sefer de dedik ki bowling mi oynayalım? Başka bir A V M'ye gittik. Bir durak sonraki A V M'ye. A V M'ye gittik. Yemeğimizi yedik orada. Sonra bowling'e başladık. Çok özür diliyorum bu arada sesten dolayı. Dışarıdan geliyor. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ondan sonra bowling oynadık. Bowling'den sonra herkes evlerine dağıldı. İlker sol tarafa, benle Mina sağ tarafa. Ben Mina'yı bıraktım aynen. yirmi iki durak falan gittim. Evet, Mina'yı bıraktım. Ondan sonra eve döndüm. Saat sekizde. Şimdi bakalım saat kaç. Ben saat sekizde eve döndüm arkadaşlar. Şimdi saat dokuz oldu. İşte gördüğünüz gibi bir günüm bu şekildeydi. Tam da bu şekildeydi bir günüm. Bu tarz vloglarım daha fazla gelmesini istiyorsanız tabii ki bu videoya ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz. <coughs> Boğazıma bir şey takıldı. <coughs> Ve aşağıdan kanalıma abone olursunuz. İlker'in kanalını sol üstte görebilirsiniz. Yani şurada herhalde. Bilmiyorum. Orada bir yerde işte. Mina'nın kanalı yok. Görüşürüz. Bugünüm bu şekildeydi. Daha çok dediğim gibi bu tür videoların gelmesini istiyorsanız, vlog tarzı videoların, videoya aşağıdan like atıyorsunuz. Görüşürüz.